Merhaba. Müşterine nasıl hitap edersin? Bilmem Ahmet Bey mi? Ahmet abi nasılsın mı? Ahmet ne haber mi? Şimdi bu önemli bir konu esasında. Türkçe güzel bir dil, fonofonik bir dil. Yani okunduğu gibi yazılıyor. Mesela İngilizce öyle değil. Bazı kelimeler farklı şekilde yazılıyor. Ama İngilizce'de en imrendiğim yanlardan biri you. Hem sen hem siz anlamına geliyor. Ve bunu kullanmana göre karşı tarafta alınganlık çıkartmıyor. Ya adam diyor ki yani şu, o ses tonlamana göre onu ayarlıyorsun ama Türkiye'de bunu mu alacaksın falan dediği zaman bir tezgahtar, bir insan bazen iğrelti olabiliyor. Yani e, böyle şeyler fazla takan bir insan olmamama rağmen hani daha yeni tanışmışız, niye sizle hitap etmiyor oluyorsun? E şimdi peki biz satışa ne yapacağız? Arkadaşım sen acemiysen sen siz diye Ahmet Bey diye konuşmaya devam edeceksin. Bilmem ne hanım diye konuşmaya devam edeceksin. Yani bu en temizidir. Mesafe içerir mi? Mesafe içerir. Yapacak bir şey yok. Ee, senli ne zaman hitap etmeye başlarız? Şimdi abi, ablayı geçtik de senli hitap etmeye gerçekten artık müşteriyle aramızda arkadaş ilişkisi olduktan sonra bunlar olabilir. Bir de yaş farkı olarak sen daha büyüksen senle hitap etmen, bak bunu al, bu iş yapar demen ya da o müşteriyle o ilişkiyi sağladıysan bunu yapabilirsin. Yani abi, Ahmet abi nasılsın demek de güzeldir ama gerçekten bunu ayarlayacak karizmanın olması gerekiyor. İnsan ilişkilerinde iyi olman gerekiyor. Tereddütünün olmaması gerekiyor. Tereddütün varsa siz bey bayan diye devam edeceksin. Yani kadınlar bayan denmesine hoşlanmıyor ama şöyle değil. Yani e, hanım, Ayşe hanım. Yani bunu diyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ee, buradaki sıkıntı şurada. Bu abi, abla ya da e, senli hitabı zamanında yapamazsan satışı kaçırırsın. Ne terbiyesiz adamlar ya. Yani böyle iğreltme, yani bunu mu alacaksın? Yani bunu mu alacaksın diyor mesela tezgahtar. Yani senle ne zaman senli benli olduk ki? Yani insan yeni tanıştığı insanda bile nasılsınız? Nasılsın, iyi misin? Ya bazen iğrelti oluyor. Bazı insanlara yakışıyor, bazı insanlara yakışmıyor arkadaşlar. Bakın bu karizmayla da çok ilgilidir. Karşı taraf bunu kafaya takıyorsa bitmiştir. Yanlışsın yani. Yanlışsın. Karşı tarafa çok doğal geliyorsa doğrusun. Riske girecek misin? Acemiysen riske girme. Siz de, bay bayan de, hanım bey de geç git.
Onun dışında riske girme. İletişimin iyi olduğu zaman ha, hem cinsel erkek erkeğe yaşı da büyükse birkaç tane de böyle satış yaptıysan Ahmet abi nasılsın dan yürünebilir. Karşı tarafın yaşı büyükse olur. Özellikle kadın satıcı erkek müşteri abi lafı yani bana çok kurumsal gelmiyor. İletişime göre değişebilir. Yani siz siz olun, müşterinize saygılı şekilde hitap edin, başınız ağrımasın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.